Kadıköy'de 15 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin bıçaklı saldırı sonucu ölümüne ilişkin davanın 6. duruşması başladı. Tutuklu sanıklar dosyaya göre 4 kişi SEGBİS'le mahkemeye katılırken baba Andrea Minguzzi, anne Yasemin Akıncılar Minguzzi ve teyze Aylin Akıncılar İyiyazıcıoğlu salonda hazır bulundu. Savcı iki sanık için çocuğa karşı kasten öldürme, diğerleri için suça yardım cezası talep etti. Adliye önünde vatandaşlar emsal karar istiyoruz sloganları attı. Tarafların son savunmaları alınacak. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Beyler müsaade, müsaade edin.